Hepinize merhaba arkadaşlar, ben PlatinOyuncu. Bugün sizinle birlikte Yandere Simulator'ın yeni bir bölümünü oynuyoruz, çekiyoruz. Cidden bir video girişi düşünmeliyim. Ee, hemen geçen haftanın sonundan ufak bir tekrarımızı alalım. Ee, bu hafta kimi eleyeceğiz? Çok sportif bir e, düşmanımız var bu hafta. Onun e, yediği lokma boğazında kalacak. Hakkımızı haram edeceğiz. O şekilde eleyeceğiz. O zaman hemen şu hafta sonuna geçirelim. Pazar gününe. Ah, bu manga serisi de bitti o sayede. Direkt e, fulllediğimiz için statlara hızlı hızlı yardıranzi. Hızlı hızlı yardıranzi. Bu hafta hafif bizi taklaya getirtebilir. Umut ediyorum taklaya gelmeyeceğiz. Ama ne derler bilirsiniz. Bu arada her hafta fulleniyor galiba. Okulun şeysi. Geçen hafta bakmaya fırsatım olamadı da. Şu yukarıda okulun havası. Hızlıca pazartesi günü. <clears throat> Hain kahpe tuzaklarımızı hazırlayalım. Okula gideceğiz. Bak bizde zehir var. Ya zehir hazırlamama gerek yok. Değil mi? Go to school. Şimdi bizde zehir var gözüküyor. Hazırlamakla uğraşmayacağım. Ya da uğraşsam mı ya garanti almak için? Ya bilemiyorum ki. Ya oyuna ne kadar güveniriz? Soru bu. Şu an. Güvenmeli miyiz? Ehem, yine bir düşmanımızla tanışma faslı. Yüklensin be. Yani ilk oynadığımda hani aşırı büyük fail diyordum hani. Böyle aşırı fena. Düşmanımız da bu. Ya abi her hafta aynı şeyi yapıyorum ya. Şu. Ee, yeşil gözlü falan. E, Ya aynı hikaye yaptık. Yani şey değişiyor. Yani sana sağlıklı yemek hazırladım. Yani ne güzel ne güzel. <clears throat> Şimdi bu seferki taktiğimiz biraz farklı. Bir şey diyeceğim. Ee, inventory. Bir dakika ya. Ben neye bakacağımı unuttum. E, Lethal Potion. Görüyorsunuz mu? Yeah. Ha var. Lethal Potion öldürücü. Direkt. Bitirir. Adamın işini bitirir. Uf. Merhabalar merhabalar. Günaydın sayın sevgili öğrenci konsül konsey. Konsül konseyi.
Ya yine craftlamakta ama zarar çıkmaz ya. Yanlış yönden dolandım. Şu amonyum bize lazım olacak. Onu alıyorum. Şu an bakamıyoruz ama eşya olmadan. Bakalım. Oyuna güvenmedim ben bu arada. Şimdi taklaya gelmeyelim. Little potion, little headache, sleepy. Acetic acid, beryllium. Yes. Şimdi bize iki tane mi oldu? İtibarımıza beş. Hiç olmasaymış kardeşim. Aynen iki tane. Tam doğruymuşuz ya. E, neyimiz var? Amonyumumuz var. Balon alacağız. E, hatırlarsanız balonda spor salonu mu oluyor orası okulun ya da gösteri salonu? Spor salonu ya. Heh. First person'a geçiyorum ki oyun çok takılıyor. Yönümü şaşırdım. De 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 de. Hani ya spor salonu. Gösteri salonu. Ya bizim okulda da böyle zaten. Ya tabii ayrı bina değil de. Yani direkt geçiş var. Direkt geçiş var. Neyse yardır Enzi'ye. Bunlar ne kulübü? Ha, tiyatro. Drama değil, tiyatro. Nokta. Hem, hem sanat kulübü, kütüphane. Bizim sınıf şu tarafta. Parmağımla gösterecektim bu arada. <clears throat> Ee, ama bir dakika ya. Ben risk atmak istemiyorum. Ay, home ekonomikte hazırlıyor adam bunlar. Kontrol etmekten zarar çıkmaz. Kontrol etmekten zarar çıkmaz arkadaşlar. Emin olalım da. Patlamak istemiyorum. Patlamak istemiyorum. Drama kulübü, drama kulübü, okült kulübü, okült. Aa, ufak böcek var la. Kışt, kışt. Beni sabote etmeye gelmiş. Home Economic. Burada güzel güzel yemeklerini hazırlıyorlar. Ya başka böyle bir yer yok burada, bu katta. Aynen. Home Economic. Okey. Şimdi bende malzemeler tam. Ama bir dakika, hızlı olmalıyım. Şimdi ben buradan çıktım. Çünkü biraz bir tık zaman derdimiz olacaktı arkadaşlar. Bu tarafa mı koşmalıyım? Aynen. Sağa koşacağız. Okey. Çünkü çatı katına çıkacağım. Birinci kat Home Economic. Son bir kontrol. Az daha quit'e basıyordum. Balon amonyum. Hadi hayırlısı.
Koş. Bak. Koş. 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 E, ufak o amonyumları birleştirmem lazım da. Niye önce yapmadınız derseniz e, bilmem. Al. Ay çatıda nerede peki? Çatının neresi? Keşke onunla baksaydım. Bak oyun donma. Şu an hiç sırası değil. Satma oyun. Oyun satma. Oyun satıyorsun şu an. Bu tarafta değil. O zaman şu taraf. Koşamıyorum elimde şey varken. Mi? Aa, inanamıyorum. Aç. Eşeklik yapma. Q ventilation system. Ee, Homek. Hadi eyvallah. Ay keşke kontrol etseydim ya kız gitmediyse. İşte o zaman batırdık demek. Ee, Homek nerede? Homek. Cooking, drama. Ha işte cooking kulübü de var ya burada. Hani ee, buradaydı değil mi ya kızınki? Valla. Burada değil değil mi? Yeminle ben öyle hatırlıyorum. Dua ederim orası olsun. Batırmış olma ihtimalimiz çok yüksek. Kaç dakika kalıyor bu zehir? Bir iki dakika. Azmış. E bir şey diyeceğim. Bizim düşman nerede? Bir dakika, bizim düşman niye dışarıda? Ee, hayır şu an hiç doğaçlama yapmanın sırası değil. Lütfen tekrar düzgün olsun işler. Aynen. Ha sen yemek hazırlamayacaksın. Bak öğlen oldu. Yemek vakti.
It's you.
Ya bak dedektif kanki. Şey gazeteci, röportajcı, araştır. Kanka sen yemek yemeyeceksin. Nereye gittiğini biliyor mu? Bak o da benim gibi kaybolmuştur. Ben de kayboluyorum. Ama senin gözlerinde. Uy. Bu gereksiz bir romantiklik. Aynen tamam tamam bizimkinden ya. Arkadaşlar çok üzücü şeyler olacak. Üzülerekten söylüyorum. Bir de fark ederseniz ne zaman bir bela musibet olsa bunlar da burada. Yani bunlar da bence bizim kadar şüpheli aslında. Yani bunlar e, terörist ya. Laf aramızda. Yani ben olsam okul yönetimi bunlardan şüphelenirim. Çünkü ne zaman biri ölse, yok olsa bunlar orada. Bew, bew. Bak yine kızın aa, kıza aşık olan oğlan geldi baktı gitti.
Nasıl bir fotoğrafı? Öksürme, öksürme. Gerçi zehirledim lan, öksürmesi lazım. İyi mi? E, değil, öksürüyor. What the hell? What's going on? Öldü. Arkadaşlar, bu arada bizim çantada iki tane şey var. Yani birini kullandık da. Ya teknik olarak biz de şu an çok şüpheliyiz. Ee, bir ceset var, kan yok. Bak ben yine havaya oturdum. <sighs> Polis gelecek. Polis okula vardı. Cesedi. Ay Sumiko. Bu sefer kızın adına bile bakmadık abi. Bence her videoda daha da terbiyesizleşiyorum. <gasps> Oo, ben benim sanity şey yapmayı unuttum. Gerçi şeydi ya. Yine iyi de seksen doksan falan vardı. O kadar acele ettim ki bu sefer. Çuvalladım. Siz siz olun. Benim gibi acele edip de çuvallamayın. Ya bir şey olmadı, merak etmeyin de. Hani yüzde yüz, e, sakinlikle polisin karşısına çıkmak var. Bir de böyle hani hafiften böyle hani şüphede şekilde çıkmak var. Ha, oyuna etkisi var mı? Yok tabii ki de. Evdeyiz. Keyifler yerinde. İlk günden <laughs> yine düşmanı eledik. Evet, okulda öğrenci bırakmayacağız. Yakında bizim okulda kapatırlar öğrenci yokluğundan. Klasik. Şöyle salı günü. Bak yüzde seksen yazıyordu yukarıda. Sadece o hafta etkiliyor galiba. Bu arada bizde o zehir halen duruyor değil mi? <laughs> Halen duruyor. Vay arkadaş. Ne zehirse. Ay be. Var işte. Var. Sağlam zehir. Yine sabah bir anma törenimiz. En sonki kaybımızla ilgili. Şimdi bu elediğimiz dördüncü rakibimiz. Bundan sonra iki tane daha kolay eleyeceğiz. Ondan sonra heh, işte o zaman benim uğraştığım zamanları göreceksiniz.
No words can express the sense of loss we feel as a result of this terrible tragedy.
Evet. Ya ok okul hani neye döndü deneyim mi? Sürekli cenaze, sürekli cenaze. Bak bu da okulun böyle kurucusu. Koço Ohoy Ohoyon Ohuyona Ohuyana. Mesela ben okuyamadım. <laughs> O kadar random bir espri geldi ki aklıma. <laughs> Lütfen videodan çıkmayın.
Lütfen. Lütfen random aklıma geldi. Normalde de hiç böyle bir insan değilimdir. Biyolojiyi şöyle arttıralım. Unutmayalım şeye katılmayı. Ve bizim adına ne derler? E, kulüp etkinlikleri. Yardır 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 yardır. Hemen şöyle otuz dakika geç. İki tane ders çalışak. Ya bu oyunda ders çalıştığım kadar gerçek hayatta ders çalışsam matematik sınavından yüz alırım. Hani diğer sınavları demiyorum çünkü zaten diğer sınavlarım hep doksan üstü. Ama bir matematiğim öyle hani ne doksan ne seksen. Pardon kanka. Desculpa mı? Hocam o anama küfür mü etti? Ben de İspanyolca yok. İspanyolca bilmediğimi şuradan anlayabilirsiniz. O çocuğun dediği İspanyolca yer değilse ve ben İspanyolca diye salladım. Yani oradan anlayabilirsiniz İspanyolca bilmediğimi. E bu da beni temize çıkarır. Ya bu kulüp var ya bu kulüp. Ya manyak bir şey ya. Hani adamlar da testere, benzin bidonu, bak şu arkadaki makine var ya ceset parçalamak için. Her şey var. Yani eğer oyunu böyle değil de hani böyle kill almalı falan oynayacaksanız bu kulüp a- a- aradığınız kulüp. Hatta bahçeye ceset gömebiliyorduk diye hatırlıyorum. Hiç ya- yani görmedim ama yapmadım da. Ama ben öyle hatırlıyorum. Yani bir, bir insan bir kulüpten daha ne ister ki yani? Yani herkes elini vicdanına atsın. Herkes elini vicdanına atsın. Bir insan bir kulüpten daha ne ister? Hemen şöyle yükleniyor, ekranları da geçsin. E tabii ki de bu kadar uzun sürmesinin sebepleri var. Bari bunu konuşalım. Vakit geçsin. Şimdi tabii ki de ilk ve en önemli nedeni, e, gerçi tartışılır. Hangisi daha önemli de. Bende hem S S D yok. Ki bildiğiniz gibi S S D'ler manyak hızlı şeyler. Diğeri de oyunun optimizasyonu. Bu ikisi birbiriyle yarışır. Birbiriyle yarışır. Bu iki sebepten ötürü böyle geç yükleniyor. Ya mesela P U B G'de falan böyle maç başlıyor. Uçağa biniyoruz falan. Hani ben böyle anca. Ya kimi zaman yetmediği de oluyor. E bu uçaktan falan böyle atılıyoruz. Paraşüt maraşüt yere iniyorum. Anca bağlanıyorum. Ya çok sıkıntı ya.
Kötü bilgisayar. Ya kötü dedim de eski bilgisayar. Ya tüm parçalar on yıllık. Yine iyi götürüyor. Böyle baktım tek tek parça model araması. Hani ekran kartım piyasada yok. Böyle yasa dışı. İllegal. Şöyle bizim sınıfa doğru yardıralım. Ya şu dersleri de bir fullleyemedim ya. Hani fullleyeyim, okula gelmeyeceğim. Direkt böyle hafta sonuna sardıracağım. Ya çünkü sizi sıktığı kadar inanın beni de sıkıyor. Tam biyolojiyle fullledik bu arada. Aa, bir dakika. Şu kardeş. <gasps> Heh. Her birinde on puan arttırıyoruz. yirmi, kırk, altmış, yüz. Ne yüzü ya, matematiğim o kadar yok. on, yirmi, otuz, kırk, elli, altmış, yetmiş sekiz, doksan, kırk. Ya ben, ben, tamam. Yani yok. Yok. Eksi dokuz falan. <laughs> Matematik. Hesaplayamadım ya la. Her bir bölüm yirmi ise e, beş tane var. beş çarpı yirmi yüz. E tamam, doğru yapmışım ilkinde. Ha bu arada bu ekstra ders çalışma da normalde bir ekstra puan veriyor ha. Yine bizim şeyden dolayı e, iki. Zaman geçirme dönme dansı. Yine tüm iti kopu. Böyle herkes gider Mersin'e, biz gideriz tersine. O hesap oldu. Şu kardeş sakin. Şu köşelere dönerken aslında first person'a dönmek çok daha mantıklı. Çünkü mouse'u birden çevirdiğimde F P S birden çat düşüyor.
You.
Tam böyle şöyle yaptığımda hem karakteri bir aniden durduruyor ya. Engelliyor onun olmasını. Continue. Kardeş bekleme yapma. Beğen geç. Her video daha da mı bir serileşiyorum? Sanki. Ya da bana mı öyle geldi? Şu an on sekizinci dakikadayız. Ya birçok kişi zaten bu ara yerleri dinlemiyor, izlemiyor. Evet. Yani böyle sıkı takipçiler ya da böyle eli mouse'a, klavyeye uzak olanlar dinliyor. Zorunluluktan. Bak şu an yüzde doksan mesela okulun şeysi. Tamam ya, kendinden artıyor. Ee, Onu biz de manuel şey yapabiliyoruz da yardımcı olabiliyoruz. Onu diyecektim. Demeye çalışıyordum falan filan. Öyle. Sayın arkadaşlar.
Neyse yardıralım şu. Ne? Psikoloji mi kaldı geriye son? Onu da fullleyelim de. Şimdi on buradan gelecek. Bir sekiz falan da dün çalıştığımızdan gelecek. Ha dur, on on iki ders yirmi. Haftaya bitiyor. Bir sonraki videoda şu şey işini bitireceğiz. Ders işini. O konuda kafanız rahat etsin. Ya benim kafam daha çok rahat edecek, o ayrı bir konu da. Yavaş. Bu nasıl bir ders aşkıysa. Uçarak geldik. Aynen. Okumadım bu arada artılarını. <laughs> Ee, tamam, yaptığımız seneti falan filan. Cart curt. Aynen. Okul şeylerine koşmuyoruz, koridorlarına. iki dört altı Max sekiz alabiliyoruz ya. Keşke öğle arası da çalışılsa. Ay basamadım. Hemen şöyle. <laughs> Ya birbirlerinin içine. Mesela bu ikisi ya- yapışık ya da apışık ikizlerdi. İç içe geziyorlardı mesela, hiç görmedim. Görmedim, duymadım. Abi bir dakika, okulda kameralar art artmıştır bu arada. Artmadı mı?
You.
Allah Allah. İlginç. Ya neyse kardeş, okul yönetimin nerede ya? Onunla ben mi düşüneceğim? Şimdi şimdi. Bayağıdır da işe gitmiyoruz. Gerçi gerek yok ya. Paramız yetiyor. Yani alacağımız çok bir şey kalmadı zaten. Ne alacağız ki? Ühüm ühüm. Bak bir sonraki video diğerlerine göre daha kısa sürebilir ha. Ya çünkü bitireceğiz bu işi. Ders işini. <clears throat> Bu manga işi de bitiyor. yüzde beş beş mi artıyor? Pazartesi öldürdük. yüzde seksende. seksen beş, doksan, doksan. Aynen. Cum- Cumartesiye de toplanmış oluyor. yüzde yüz.
Hemen çok sevdiğimiz okulumuza yardırenzi. Keyifler yerinde. Pazartesiden tak hallediyoruz. Ee, eminim yandere olmak böyle kolaydır. <laughs> Şey bilenler, ilgilenenler yorumlara yazsınlar nasıl bir şey olduğunu. Ya fırsatta çıkmıyor ki konuşalım, şey yapalım yani, aslında düşünecek olursak mükemmel. Yandere olmak değil. Bir yanderenin seni sevmesi. Şimdi herkes o açıdan düşünüyor. Tam belli bir yere kadar eyvallah. Güzel bir şey de. Şimdi şöyle düşünün. Şimdi şöyle düşünün. Hadi bir kişi tam takıntılı. Eyvallah. Böyle sizin için her şeyi yapar. Ama ama asıl mevzu şu. Düş, herkesin düşünmeyi unuttu. Yani böyle hepsi böyle tatlış değil yani. Anlatabildim mi? Ya şimdi hepinizin tanıdığı mutlaka e, çirkin biri vardır. Şimdi düşünün. O öyle birinin yandere olduğunu. Ha. Size fena takıntılı. Anlatabildim mi? Yani o kişiye bakmaya eğleniyorsunuz. Pardon, pardon kardeş. He. O kişi gidiyor falan ve sizi kaçırıyor en sonunda, o dereceye var yani. Bir öyle düşünün. Şimdiden kötü bir şey olduğunu anlarsınız. Ha yani yoksa böyle yandere olsun gelsin canımı yesin yani. <laughs> Mesela yine izleyicilerin yüzde doksan dokuzu bu sohbeti de kaçırdı. Ne diyeyim? Bu arada aynen garanti sonraki video e, okul dışından kurtuluyoruz. Gerçi yani artık seri de yaraladık gibi bir şey. Bir sonraki videoda beşinci düşmanı eleyeceğiz. Şöyle dersimize çalışalım. Ya bak şeye çok gıcık oldum ben ya. Şu eğildiğimiz zaman böyle şüpheli davranış sayıyorlar. Sol altta itibarımız var ya, düşüyor. Bu bence aşırı saçma. Hani bir ufak şu eğilim. Bak gördünüz değil mi? Direkt böyle oklar çıkmaya başladı. Garip buldular. A, bu oyunda en sinir olduğum olaylardan. Hani ya düşünsenize eğilmek böyle garip davranış sayılıyor. Ya düşün, silgi mi düşürdüm ya? Silgi mi düşürdüm, onu alacağım.
It's you.
It's me. Nasıl şuraya bir It's me car car. G T A San Andreas editi güzel yakışırmış. Ryoba'nın düşmanı artık bir tehdit değil. Ryoba tabi aşkını itiraf edememek, kendinde konuşacak cesareti bulamamak, insanlar ölmek. Bak mesela yirmi beş dakika falan. Güzel, her videoda süreyi düşürüyoruz. Harika bir şey. Yani hem sizin açınızdan hem de benim açımdan da yani. Sonuçta bunları bir yükleme süresi var, çekme süresi var. Disketimde yer kaplıyor. <laughs> Öyle. Kazan kazan durumu.
Hı. Şimdi şimdi ne oluyor? Bunu bitireceğiz. Ha, sonunda bir tane kalıyor. Harika. Bunu da bitirdik. Yine geldik herkesin beklediği zamana. Cumartesi gününe. Bakalım bir sonraki düşmanımız kimmiş? Bakalım.
Like an insect buzzing around a meal that was left unattended.
E, doku, dokunulmamış bir yemeğin işte etraftaki böcekleri çekmesi gibi.
Another pest has begun to orbit around my senpai.
Ee, başka bir peste bilmem. İşte Senpai'min etrafında böyle dönmeye dolaşmaya falan başladı.
The latest girl comes from one of Japan's wealthiest families.
Bu seferki kız e, Japonya'nın en varlıklı ailelerinin birinden geliyor. Yani zengin.
She looks down on anyone with less money than her.
Ee, ondan daha az paraya sahip olan herkese böyle üstten bakıyor. Öyle.
Which of course means that she looks down on nearly everyone.
Yani bu da neredeyse herkese üstten baktığı anlamına geliyor. Ya looks down dedi yani hani kendinden ufak küçük görüyor. Ya, kibirli.
I can tell that she doesn't see my senpai as an equal.
Ee, Senpai'mi kendisine eşit görmediğini bile söyleyebilirim. O derece.
It would be more accurate to say that she wants to keep him as a pet.
Ee, onu kendisine evcil hayvan olarak tutuyor demek daha doğru olacaktır. O derece yani. Yani
I'd like to say that my senpai has enough sense to avoid getting involved with her.
şey, e, yorum yok.
But the promise of a cozy life in the lap of luxury might be too tempting for him.
Diyor ki böyle rahat bir yaşam, böyle lüks müks falan filan. Belki onun için çekicidir diyor bizim senpai için. Hani ne kadar bu eleman onun kendinden e, aşağı görse de.
Just to make sure that he doesn't make the wrong decision,
E, sadece onun yanlış kararı vermediğinden emin olmak için
I'll have to remove the option from his life altogether.
o seçeneği onun hayatından tamamen alıp götüreceğim.
It looks like the only reason she enrolled in Academy was for the prestige.
Ee, kızın akademiye kaydolmasının tek sebebi sadece prestij için gözüküyor.
She has no intention of studying at all. She spends all day sunbathing at the pool.
E, ders çalışmaya hiç ilgisi bile yok. E, bütün gününü havuzda böyle güneş banyosu yaparak geçiriyor böyle. Güneşin altında uzanıyor şezlongda. Ah,
You know, every year, a lot of unfortunate accidents happen around pools.
bilirsiniz her yıl birçok talihsiz kazalar meydana geliyor havuzların yakınında, etrafında.
It would be such a shame if she fell asleep and drowned.
Eğer e, uyuyup da böyle boğulsaydı falan yani çok büyük utanç verici olurdu.
Allah Allah arkadaşlar. Yani bir sonraki rakibimize nasıl eleyeceğiz ki ya? Hmm, o YouTube'da hmm, suya atmak. Allah Allah. Yani değil mi? Hiç e, belirleyici değil. Artık aklınızda kurarsınız siz bu bir hafta boyunca. Ama başka kanallardan izlemek yok. Ya da var. Keyfiniz bir oğlum, takılın. Statslara bakıyoruz. Mis gibi. Mis. Nerede sıyrıldık. Güzel gidiyoruz, güzel güzel. Güzel. Hemen şöyle vedamızı da edelim. Şu pazar günleri oyun mu ekstra ve enerjik, bana mı öyle geliyor? Ha böyle bütün video sırasında videonun başında enerjim yüksek. Video sırasında düşüyor düşüyor düşüyor. Şu pazar günü öyle. Yani yerimde duramıyorum. Yani müziğin tonundan falan. Neyse. Sevgili seyirciler, sevgili arkadaşlar, dostlar. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Video hoşunuza gittiyse aşağıdan beğenmeyi, kanala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Platin Oyuncu kaçar.